Karamel Hanım, mama saatimiz geldi mi?
Of be, beklenen o saat geldi mi anneş?
Haydi gel o zaman mamamızı yiyelim.
Seve seve hadi. Elini korkak alıştırma. Fazla koy fazla anneş. Hadi bak uslu uslu bekliyorum da. Kız yavaş yapma, hızlansana biraz. Aa, bekliyorum bak.
Şimdi yiyebilirsin.
Oh be, hiç sıra gelmeyecek zannettim yani.
Oh ne güzel. Ben de yiyebilir miyim?
Yemek yiyorum, bir susar mısın anneş? Ağzın doluyken cevap veremiyorum sana. Bilerek ses yapıyorsun değil mi?
Dikkatin mi dağılıyor?
Konsantrasyonumu bozuyorsun.
Tamam hadi.
Kıskanç anne kadın, sen yiyemiyorsun ya şu anda.
Uslu uslu otur ben. Yavaş yer misin?
Hah, bir ona karışmadıydın nasıl mama yiyeceğimi. Aman anneş.
Oh afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bitti mi?
Sanki çok koydun da bitti mi diyorsun.
Biraz daha koysam mı ki?
Koyduğun şurada avuç kadar bir şey.
Yiyecek misin yine? Hı?
Bir dişime bile yetmedi yani. Kız anneye azıcık daha koysana.
Bak bakayım tabağında kaldı mı?
Bak tabağım bomboş. Hadi azıcık daha koy.
Kalmamış.
Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız.
Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız.